Herkese merhabalar. Bugün abiye elbisemize yaka yapacağız. Yaka parçalarım benim burada hazır. Dikişini hep beraber yapacağız. Şimdi elimde 3 parça var. Bu hakim bir yaka olacak. 7 santimlik birer santim dikiş payı var içinde. Bu ön yakamız. Bunu telaladım. Bez tela var. Bu yakamızın üstüne gelecek dantel. Şu şekilde. Bu da yakanın arkası, iç tarafı. Bunu tel alamadım. Bu olduğu gibi duruyor. Şimdi birinci olarak dantelimizi bu yakaya dikeceğim ben. Dantel boncuklu bir dantel olduğu için kenarındaki boncuklarını kestim. Şimdi bunu sabitleyelim.
The road has been so long. You're tired of being strong, of being brave. But that's okay. We all feel the pain. But when you're stranded in the rain, it's hard to see that you've got me.
Dantelimizi ön yakamıza birleştirdik. Şimdi ön ve arka yakayı birbirine birleştireceğiz. Bunun için bu şekilde iki yüzü birbirine getireceğiz. Yüzler içeride oluyor, kumaşların yüzü. Tersleri dışarı bakacak şekilde. Kavisli olan üst tarafına dikiş çekeceğiz.
Stranded in the rain, it's hard to see that you I'll be right here. I'm in your corner when we're one. We can face it all.
Together, together, I'll stand by you forever. We're better together. People come and go, but no one seems to know me like you do. What we
Dikişimizi çektik. Şimdi bu şekilde oldu. Bunu döndürmemiz gerekiyor. Böyle düzgün durabilmesi için de buna bir de çima dikişi çekmemiz lazım. Çima dikişi için de yakayı iki yana doğru açıyoruz. Ve buradaki burayı yakın gösterelim. Buradaki iç yakanın hemen üstüne böyle dikişin dibinden bir dikiş çekiyoruz. Böylece yaka ters dönmüyor. Sabit bir şekilde duruyor. Ama en baştan başlamıyoruz. Biraz şöyle 4 santim gibi boşluk bırakıyoruz. Şu kısımdan başlıyoruz.
We all feel the pain, but when you're stranded in the rain,
Çima dikişinin nereden çekildiğini iyice yakın gösterelim. Bu arada pay da, içindeki pay da iç yakaya doğru yatıyor. O şekilde yatırarak dikiyoruz. Öne doğru değil, arka yakaya yatıyor. Aynı şekilde 3-4 santim boşluk bırakarak bitirdik. Dikişimiz bu şekilde gözüküyor. Şimdi bunu böyle çevirerek ütüleyeceğiz ve yakanın normal formunu kazandırmış olacağız. Elbiseye takılmaya hazır hale gelmiş olacak. Şimdi ütü.
Yakamızı da ütüledik ve artık elbisemize takılmaya hazır hale getirdik. Benim böyle bir abiye elbisem var. Bir kalem elbise. Bu şekilde elbiseyi de göstereyim ben size.
It's been so long.
Böyle. Şimdi bunun yakasını takacağız.
But that's okay.
Ekranda daha net gözükebilmesi için burada dikişlerim var. Tel dikişlerim. Onları takip edeceğiz. Ön ortasından çıt almıştım. Yakada da aynı şekilde orta kısmında çıt var. Bunları birbirine denk getireceğim. Yine her zamanki gibi iki yüz birbirine gelecek şekilde olacak. Yüzler birbirine gelecek. Çıtlarımızı denk getiriyoruz. Ortadan başlıyoruz. İğneliyorum. Bunu böyle sonuna kadar iğneleyeceğim ve makineye çekeceğim.
The road has been so long. You're tired of being strong, of being brave. But that's okay. We all feel the pain, but when you're stranded in the rain, it's hard to see that you've got me. I'll be right here. I'm in your corner when we're one for all. We can face it all. We're better together. We're better together. I'll stand.
Yakamızın dikişlerini geçtim. Son hali bu şekilde görünüyor. Arkasını kapatacağız birazdan. O kısma geçeceğiz ama öncesinde yakayı çevir dikişini yaptığımız yerde rahat çevrilmesi için buralara çıtlar atıyoruz. Sık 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 atabiliriz. Ne kadar sık atarsak yaka o kadar rahat bir şekilde döner. Burayı da yakın gösterelim nasıl yaptığımızı. Bu şekilde Çıtlar atıyoruz. Dikişe yakın yere kadar. Boncuklu kumaş olduğu için bazen kesilmekte zorluk olabiliyor. Bunu diğer başa kadar aynı şekilde yapıyoruz. Çıtlarımızı da aldıktan sonra artık yakamızı çevirip tamamen yerine oturttuğumuz kısma geldik. İlk önce bu iki başını ayarlıyorum. Bu iki baş kısmında 3-4 santimlik fazlalıklar bıraktım. Normalde yakanın tek tarafında olur ya da fermuarlı olursa fermuar içine geldiği için böyle sıfır olur her iki tarafta. Ama bu elbisenin arkası ipli bir elbise olduğu için şimdi daha iplerin daha birbirine mesafesi uzak olduğu durumlarda ensenin açıkta kalmaması için her iki taraftan da hemen hemen 3'er santimlik böyle parçalar bırakacağım ki arka taraf geniş bırakılmış bile olsa ense açık olmasın, yaka birleşsin arkadan. Şimdi bunun içinde bu şekilde şimdi elbisemizin yüzüne bakıyoruz. Bunu arka yakayı öne doğru çeviriyoruz. Böyle birebir ön arka birbirine oturacak. Bunu iğneleyelim. Arkası da bu şekilde. Bu da böyle. Buradan zaten fazlalık gelecektir. Siz bunu bu şekilde hani çevirdiğimiz zaman şuranın içinde kalması için yarım santim, bir santim kadar alttaki dikişin üstüne çıkması gerekiyor. Şimdi oraya da bir iğne takıyoruz. Buraya bu şekilde böyle L şeklinde bir dikiş atacağız. Elbisenin başlangıç noktasına kadar. Tam buraya kadar gelecek. Böyle hemen hemen 1 santim kadar elbisenin başlangıç noktasına kadar gelecek.
The road has been so long. You're tired of being strong, of being brave. But that's okay. We all feel the pain, but when you're stranded in the rain, it's hard to see that you've got me.
Yakamızın kenarlarını da kapattık. Çima dikişlerini burayı rahat döndürebilmemiz için biz sonuna kadar çekmemiştik. Hatırlıyorsanız 3-4 santim bırakmıştık. Burada dönerken böyle bir kalınlık olmaması için onu yapmıştık. Son halimiz bu şekilde. Şimdi bunu çevireceğiz ama bu diktiğimiz L köşelerde fazlalık yapmaması için şuradaki kenarları mümkün olduğunca kesiyoruz.
But when you're stranded in the rain,
Bu tarafı da aynı şekilde yapıyoruz.
you've got me. I'll be
Şimdi çevireceğiz.
I'm in your corner when we're one for all. We can face it all.
Uçlarını çıkartmak için iğne kullanabilirsiniz. Daha güzel çıkıyor o zaman. Tabii boncuk filan dikilmiş olduğu zaman yeterince net bir sivri köşe olmuyor ama sorun değil. Sonuçta biz mümkün olduğunca çıkartıyoruz. Bütün köşeleri aynı şekilde yapıyorum.
People come and go.
Çıkarttıktan sonra köşeleri ortaya bu şekilde bir görüntü çıkıyor. Diğer tarafı da aynı şekilde yapıyorum.
Through. I'd say we've seen it all, and we're still standing tall when faced with change. You find a way. I see your smile helps to bridge the miles when I'm full of doubt. You make the sun come out.
Evet, burası da tamam.
We're better together.
Şimdi bir diğer aşama, arkadaki yakayı kapatıyoruz.
I'll stand by you.
Bunun için de ön tarafı güzelce yatırıyoruz bu şekilde. Fazlalığını iyi görünüyor mu? Fazlalığını yani 1 santim kadar kıvırıyoruz içeri.
Böyle alttaki dikişi örtecek şekilde olacak ama çok fazla da dışarı çıkmayacak. Yani altta çektiğimiz dikişi biraz örtecek. Zaten tam da oturdu.
I'll stand by you
Ve buraya iğne takıyoruz. Bu şekilde her tarafını iğneliyoruz böyle.
together.
Oturtuyoruz. Diğer tarafı da aynı şekilde komple iğneliyoruz ve makineye çekeceğiz. Makineye çekiş esnasını da zaten yine hep beraber yapacağız.
The road has been so long. You're tired of being strong, of being brave. But that's okay. We all feel the pain. But when you're stranded in the rain, it's hard to see that you've got me.
Yakamızı kapattım. Bu şekilde iğneledim. Şimdi bunu makineye çekeceğiz. Sizin görmediğiniz tek fazlalık olarak ben buraya bir beden etiketi diktim elbiseye. Onun haricinde her şeyi hep beraber yaptık. Şimdi de makineye çekeceğiz. Makineye çekiş esnasında yüzünden çekeceğiz makineye.
Being strong,
Bu kısmından.
but that's okay.
Burayı da yakın gösterelim mümkün olduğunca.
We all feel the pain.
Makineye öyle çekmemiz gerekiyor ki yakanın üstüne çıkmaması gerekiyor. Elbisenin kendi bedenine de gelmemesi gerekiyor. Tam bu aradaki dikişten makineye çekeceğiz. Arka tarafı da zaten dikişi örtecek şekilde payı kapatmıştık biz. Burayı da tutacak o yüzden. Tam bu dikişin dibinden çekiyoruz ki dışarıdan görünmesin.
The road has been so long. You're tired of being strong, of being brave. But that's okay. We all feel the pain. But when you're stranded in the rain, it's hard to see You being
Yakamızın dikişini de geçtik. Yakamız şu anda tamamlanmış durumda. Bitmiş hali bu şekilde gözüküyor. İçine de bakalım elbette ki. İçi de böyle. Bakın ben burada dikerken bir iğne kırdım. Bazen birkaç tane pul üst üste gelmiş oluyor ya da gözden kaçan kesilmemiş bir boncuk iğneyi kırabiliyor. Bunlar olabilecek şeyler. Zaten doğaçlama yapıyoruz. Burada hep beraber yapıyoruz. O yüzden yol kazalarını da görmek mümkün elbette ki. Arkada bıraktığımız bu payları da hemen göstereyim. Bakın elbisenin arkası bu kadar açık bile bağlansa yaka yine de birbirine birleşiyor ve ensede açıklık kalmıyor. Hatta daha bile açık olabilir. Artık bundan fazla açıklık zaten elbisenin o kişiye dar gelmesi anlamına geliyor zaten. Bir beden büyük elbise tercih etmesi lazım. Ama bu şekilde gayet normal duruyor. Yakamızın tabii ki çok güzel bir şekilde ütülenmesi gerekiyor. Ütülendikten sonra bu şekilde kullanılabilir. Gayet hoş, boğazı açıkta bırakmayan güzel bir yaka haline geldi. Bunu bir agraf veya çıt çıtla arkasını kapatabilirsiniz ve bu şekilde kullanabilirsiniz. Sizin yaka yaparken kullandığınız yöntemler nelerdir? Bunları belirtirseniz çok sevinirim. Ya da soru, görüş ve önerileriniz için yorum yaparsanız, bunları belirtirseniz her zaman söylüyorum. Burası bir atölye. Ben burada çalışırken aynı zamanda sizin istekleriniz doğrultusunda yeni içerikler, yeni videolar hazırlıyorum. O yüzden bunları belirtirseniz çok memnun olurum. Sırası geldikçe videoları çekeriz, hep beraber bakarız ve yaparız inşallah. Ayrıca sizden bir dakikanızı ayırarak benim bir sorumu cevaplandırmanızı istiyorum. Buna cevap verirseniz çok memnun olurum. Videolarımın içeriklerini, anlatış tarzımı beğeniyor musunuz? Videolarımdan keyif alıyor musunuz? Bilgilendirici buluyor musunuz? Bunu benim için cevaplandırırsanız çok memnun olurum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.